Evet arkadaşlar, fırınımızı yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bayağıdır bir video çekmedim. Tabii siz bu videoyu izlerken peş peşe izleyeceksiniz ama bayağıdır bir bırakmıştım. Bu gördüğünüz alanı yaptım. Onun da videosunu, video değil de fotoğraflar şeklinde e, yapacağım. Şimdi böyle kendime kapalı bir alan yapmak istedim. Çünkü buralarda falan çalışırken devamlı malzemelerim ıslanıyordu falan. Biraz daha rahat edeceğim bu şekilde. Aa, tabii ki bunun yapılış amacı o değil. Gördüğünüz gibi kendime burada bir oturma alanı, yemek yeme alanı falan oluşturuyorum. Şimdi fırında neler yaptık en son videodan, videodan bu yana. Ön tarafını kapattım. Ee, baca deliğini ayarladım. Ondan sonra etrafındaki duvarları ördük. Bu duvarları ördükten sonra üst e, fırının dış cephe izolasyonunu yaptıktan sonra içine e, kum dolduracağız. Sonra üstüne de tekrardan e, beton atıp kapatacağız. Tabi bu arada baca borularını falan da e, ayarlayacağız. Ondan sonra çatısı gelecek. Şimdi ufaktan neler yaptığımı ben bir e, göstereyim. Üstten falan bir çekim yapayım. E, ince birkaç detaylarını yine ben anlatayım. E, aklınızda bulunsun tabi bu detaylar eğer yapmak isterseniz size. Şimdi çıkış bölümünü buradan kapattım ben. Şu gördüğünüz yerden. Ama bacamızın tavan yüksekliği şöyle aşağı yukarı şu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani kaç santim? Ee, burada aşağı yukarı on santim, on bir santim yukarıdan gidiyor. Yani demek istediğim şu: ağız kısmı tavandan e, aşağıda olması lazım ki yukarıda bir sıcaklık birikimi olsun. Böylelikle sıcaklık kaybı daha az olsun. Direkt tavandan yaparsanız, direkt tavandan e, sıfır yaparsanız kapıyı, o zaman sıcaklık daha çabuk emilerek gidecektir. Kaybolacaktır. Ben şimdi buradan bu taşlardan ördüğüm zaman Şu taşlardan. Bu taş şu şekilde gelecek arkadaşlar. Yani aşağı yukarı bu taşın kalınlığına kadar, ona bir bakayım. beş santim, on iki santim de oradan on yedi santim. Aşağı yukarı bir on yedi on beş santim, on yedi ama işte ortalama diyelim bir on beş santim ağız kısmı tavandan düşük olsun. Böylelikle içerideki ısı kaybı daha az olmuş olur. Ee, şimdi üstünden doğru bakalım. Ben de düşmeden bir zıplayayım şuraya. Evet. Burası da şu anda üstü görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hep e, içinde altında kalacak. Hiçbir şekilde gözükmeyecek. Bu aralara şu gördüğünüz etrafına, tamam mı? Arkasına, her yerine daha doğrusu izolasyonu sardıktan sonra izolasyonu sardıktan sonra kapatacağız. Buralara kum dolduracağız. Çimentolu kum. Şu da baca deliğimiz. Buraya bir şekilde boruyu uydurup şu gördüğünüz mangalın borusuyla birleştirip havayı dışarı vereceğiz, içerideki dumanı. O şekilde düşünüyorum. Şu taşları da şöyle bir kabaca bir göstereyim. Şöyle buradan örerek devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu taşlar arkadaşlar buradan örerekten yukarı doğru çıkıp komple kapatacağız. Görüntümüz eğer alttaki şu taşları baz alırsak aynen bu şekilde olacak. Şu ön tarafına da şurada bir granitim var benim. Granit taşımız. Onu yapmayı düşünüyorum. Biraz pis ama temiz sildikten sonra tertemiz olur. Şuraya da onu koymayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu taşları buradan ördüğümüz zaman şurada bir beş santim daha alttan alacağız bunu. Oradan kapatacağız. Bunu da yaptıktan sonra şu kısma bir kapı yaptırmayı düşünüyorum. İşte onun projesini daha kafamda çizemedim. Onu da hallederiz inşallah. Şu boruları falan almıştım. Bir onları göstereyim. Şurada malzemelerimizi aldık. Şu boruları falan kullanacağım. Bunlar galvanizli paslanmaz borular. Bir de tabii inox borular var. Inox e, borular çok pahalı.
Bu biri galvanizli boru şu. doksan dereceli, bu inox. Bu inoxların hiç yanına yaklaşılmıyor. Fiyatları manyak ama en iyi kalite onlar. Şimdi boruyu da şuradan şöyle bunun içine gömeceğim. Bunun kapağı da var. Kapağını da koyduktan sonra buradan çıkış alacağım. Sonra ileri bir düz boru. Oradan şu şekilde sol tarafa döndürdükten sonra buradan da yukarı. Şuradan da bir T borum var. Oradan da birleştireceğim. Sanırım anlamışsınızdır. Evet, fırınımızın e, havalandırma borusunu da taktık. Aslında buna iç, e, bir açıp içeriden e, hava gidişini kısıp açmaya yarayan e, bir küçük boru daha vardı. Ama ondan e, vazgeçtim. E, yapabilen varsa o borudan da koyabilir. O beni biraz uğraştıracaktı. O çıkış yeri kısaydı. Bura kapanacağı için buraya almam için ekstradan bir daha kaynak falan yaptırmam gerekecekti çubuğa. O yüzden vazgeçtim. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dün anlatmıştım. Bu mangalın hava bacası. Bu da fırının. Bu ikisini buradan bir T ile birleştirdim. Böylelikle bir bacadan doğru iki tarafında havalandırmasını vermiş olacağız. Ee, şimdi havalandırma borusu da bitti. Bu kenarları da kapattık. Yarın son bu kenar kalıplarını çakacağız. Üstüne beton atacağım. Bir sonraki aşamamız şimdi e, fırının dış cephesini izolasyonlamak. E, ondan sonra beton atma işlemimiz gerçekleşecek. E, şimdi küçük detayları yine göstereyim. E, bir de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dün boruları almıştım. İşte hesap ettik, kitap ettik. Efendime söyleyeyim. E, bakın ne kadar fazla boru almışım. Bir tane dirsek kırk beş, e, bir tane dirsek e, doksan derece. E, bir tane de yine bir metrelik boru fazladan almışım. Nasıl bir hesapladımsa şu gördüğünüz şu, şu alanı. <laughs> İşte usta olduğu zaman fazladan bir şey almıyor. Benim gibi plansız, programsız doğaçlama yaptığınız zaman böyle fazlalıklar olabiliyor. Şu gördüğünüz alan, kamerayı da bu arada sabit tutamadım, kusura bakmayın. Şunun altı macun yaptı. Güzel ısıya dayanıklı özel e, macundan sürdüm. Ondan sonra bunu buraya yapıştırdım.
Ondan sonra şu e, şapkayı da bu dirseğe geçirdik. Şu alttaki boşluğu şuradan görebiliyorsunuz. Bu araya da tekrardan bin yüz dereceye dayanıklı silikon sıkacağım. Ondan sonra bunu oraya oturtturacağım. Ondan sonra şuradaki boşluklara da ön, bunun ön tarafında da var. Şurada bir yerde herhalde. Yine oralara da macun doldurduktan sonra, özel silikon doldurduktan sonra e, beton atarken de buranın üstüne betonu şöyle yayacağım hafiften. Böylelikle oralardan herhangi bir kaçak olmasını engelleyeceğiz. Şu gördüğünüz parçayı da beton atarken şu şekilde bunun içine gömeceğim. Burada donacak. Donduktan sonra üst parçayla da bunu buraya sabitleyeceğiz. Destekli bir şekilde durmuş olacak borumuz. Şurada yine amatörlük ve profesyonellikten bahsediyorum. İşte plansız programsız yapıyoruz. Şurada gördüğünüz şu duvarın aynısından vardı. İşte plansız yapınca ne oldu? O duvarı bugün yıkmak zorunda kaldım. Çünkü bu T parçasını buradan çıkartmam gerekiyordu. Aslında ilk önce ortadaki duvarı kestim. Ondan sonra baktım bütün duvar sallanmaya başladı. Ben de çıkardım attım. Zaten bura komple e, çatı olacak dediğim gibi. Üçgen bir çatı. Şu gördüğünüz şekildeki üçgen duvardan arkadaşlar şu tarafa da yapacağım. Ondan sonra ne olacak? Buradan o başa atma yapıp tahtadan çatımızın iskeletini oluşturup çatımızı sonlandıracağız en son olarak. Evet, şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. İzolasyon aşaması. O da artık <clears throat> e, yarın, görüyorsunuz hava bulutlu, çok kötü. Şöyle ne kadar belli oluyor bilemiyorum. Ara ara yağmur yağıp duruyor. Şimdi bugün yaparsam ıslanacak izolasyon. Islanmasını istemiyorum. Yarın muhtemelen önümüzdeki üç dört gün hava güneşli. Yarın başlarsam bu üç dört gün içinde fırını inşallah bitireceğiz. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir sonraki gündeyiz. Ee, şimdi fırınımızın üstündeki üstünü ve sağını solunu izolasyonunu yaptık. Şimdi onu göstereceğim size. Ondan sonra e, üstüne beton dökeceğiz. Ee, ilk önce e, atacağımız beton sağına soluna arkasına dolgu beton, onun önemi yok. Daha çok ince değil de böyle kalın çakıllarla birlikte kumla karıştırırsanız hem e, daha az e, e, kum ve çakıl gitmiş olur. Sadece kumdan yaparsanız daha çok e, beton yapmış, yapmak zorunda kalırsınız. Ondan sonra üstüne beş santim aşağı yukarı Üstünü düzlemek için beton atacağız. Şimdi ben size göstereyim tekrardan üstünü nasıl yaptığımızı. E, kullandığımız izolasyon bin iki yüz dereceye kadar dayanıklı bir izolasyon. Bunu yapmak zorunda mısınız? Şöyle diyeyim. E, daha önce dediğim gibi amatörce yapıyorsanız yapmak zorunda değilsiniz. Ha, şu var, olmuşken izolasyonlu olsun derseniz o başka, bulabiliyorsanız, bütçeniz el veriyorsa yapın. Ama bütçeniz el vermiyorsa veyahut da bulamıyorsanız bu malzemeyi e, yapamadığınız takdirde hiçbir sıkıntı oluşmaz. Şimdi size göstereyim. Fazla lafı uzatmadan devam edelim videomuza. E, malzememiz bu. Aşağı yukarı üç santim kalınlığında şöyle beyaz pamuk gibi, battaniye gibi bir şey. Cam elyaf muhtemelen bu. Çünkü her yerim kaşınmaya başladı. Kollarım, mollarım, ellerim. <clears throat> Boğazımda gıcık yapmaya başladı. Ondan sonra maske taktım. Zaten bu ara her yer maske. Bir de şöyle bir izolasyon kullandım. Bunu iş yerinden getirdim. Kel e, ilacı bol bulunca bilmem yerlerine sürermiş misali. Biz de bedavadan izolasyon bulunca aldım getirdim. Ekstradan üstüne attım. Alttaki benim parayla aldığım izolasyon. Onu güzelce bunun altında zaten güzelce sardım. Böyle kefenler gibi e, ölüyü. Şöyle arkasına doğru her yerinden yanları tel örgü yaptım. Tel örgü de mecburi değil. Zaten beton dökünce e, basılacak. Burada amaç ne? Betonu atarken böyle izolasyon sağa sola uçmasın, aralarına girmesin filan e, gibi. Yani o, o niyetle öyle bir tel örgü. Arkasına tam beton atamayacağım herhalde. Pek de önemli değil. Keşke e, biraz daha boşluk yapsaydım. Dediğim gibi doğaçlama yapınca böyle aksilikler ister istemez oluyor. Şimdi bu yanına şu taraftan başladım arkadaşlar. Beton dökmeye başladım. Bu beton dediğim gibi çok önemli değil. Hafif az çimentolu. Böyle şap gibi stabilize tadında bir beton yapın. Fazla uğraşmayın. Çok aşırı ıslak olmasın. Böyle dolgu yapacağım. Ve dediğim gibi buraları düşüyordu az kalsın. Buraları doldurduktan sonra üstüne normal bildiğimiz ıslak beton betonla düzleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yanlarını filan her yerini kapladık. Şimdi betonumuza devam edelim. Betonu doldurduktan sonra tekrardan bir dahaki aşama için video çekeceğim. Evet, şöyle güzelce göstereyim.
Evet, adım adım fırınımızı yapıyoruz. Şimdi bu çok da detaylı video çekmek istemiyorum. Yani harcı yaparken, izolasyonun üstüne koyarken sonuçta e, harç yapmayı bilmiyorsa zaten bir insan bu işlere bulaşmasın ya da bir battaniye serer gibi izolasyonu üstüne sereceksiniz. Yani o, o kadar detayını inmek istemedim. Daha hızlı, daha pratik bir video olacak sizler için. Ocağımızın üst tarafının yan dolgularını yaptık. Gördüğünüz gibi oralara kum doldurdum, çakıllı kum. İşte elimdeki aklınıza bulunsun. Zaten dolgu olduğu için ufak tefek taş kırıntılarını, çöp olan taş kırıntılarını da bu dolgunun içine ekleyebilirsiniz. Böylelikle çöpten de kurtulabilirsiniz. Ondan sonra üstüne e, demir attım. Aa, demirimizi attıktan sonra yan kalıpları da yaptık arkadaşlar. Bu yan kalıpları gelişi güzel yaptım. E, diyeceksiniz niye? E, sonuçta kendine göre bir su, ayran, e, pardon, e, cıvık yoğurt e, kıvamında olduğu için kendi terazisini az çok bulacaktır. Benim de yardımımla. E, üstüne de çatı geleceği için buradaki eğrilik pek fazla göze batmayacak. Artık canım da sıkılmaya başladı. Dediğim gibi bir an önce olsun. Böyle bayağı bir uğraştırdı beni bu kalıp. Her yerini güzelce kapadık. Şimdi betonu dökeceğim. Betonu döktükten sonra artık e, kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra kalıplarımızı sökeceğiz. Şimdi biz beton işlemini devam edelim. Yalnız üst betonu dökerken o bu dolgu betonunu tarif ettiğim gibi az çimentolu değil, üçe bir oranında yapacaksınız. Mesela işte atıyorum kafadan üç kiloya bir kilo çimento ya da üç torbaya bir torba çimento. Bu kalıp betonları biraz daha sulu olması lazım. Çünkü dediğim gibi daha iyi e, oturur. Boşluklar az kalır. Böylelikle beton daha sağlam olur. Ama demirimizi kesinlikle atıyoruz. Herhangi bir çökme, kırılma olmaması için. Ee, şimdi ben betona başlayayım o zaman. Evet, bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Fırınımızın tavan betonunu da atmış bulunmaktayız. Ee, borunun bu arkadaşlar borunun şurada iki, iki adet kelepçe var, fark edebiliyorsanız. Onların demirlerini de beton içine sabitledik. Böylelikle bu duman çıkışı olan borumuzun tamamen e, sağlam bir şekilde olmasını sağladık.
Betonu mesela atarken yaptığım bir hatadan bahsedeyim size. Şu görmüş olduğunuz boru betondan önce boru vardı biliyorsunuz. Bu boru olduğu için üstünü tam olarak düzleyemedim. Mesela şu taraf, bu taraf sanki böyle biraz daha yüksek gibi oldu. Şurada hafif çöküntü oldu. Ama yine de hep diyorum bunların çok fazla da bir önemi yok. Neden diyeceksiniz? Çünkü üstüne çatı gelecek. Çatı geldiği için de alttaki betonun eğri olması çok da önemli değil. Eğri derken yani aralarında belki bir santim seviye farkı vardır. Şimdi kalıbın kalıbı bir iki gün sonra sökeceğim. Ama betonun donması muhtemelen, yani üstünde çalışılması için en az bir on gün lazım herhalde. Ondan sonra e, şimdi bir sonraki aşamamız ne olacak? Artık işin biraz süs boyutuna geçeceğiz. Şu gördüğünüz taşlardan şuraya öreceğiz. Ön tarafını kapatacağız. Aynı modelden devam edeceğiz. Şurada görmüş olduğunuz <coughs> piramit şeklindeki şekil, örmüş olduğumuz o şekildeki duvardan bir tane de bu arka tarafına yapıp çatımızı bağlayacağız. Kalasları falan atıp. Fazla bir işi kalmadı ama işlerin tabii ince ince işler pek bitmez. Ee, kabaca yüzde seksen doksan doksanını tamamladıktan sonra artık videoyu montajlayıp yüklerim. Videoyu yükledikten sonra illaki ince işlerini yaparız. Ne bileyim işte hani şimdi buraya kapı yaptıracağım demirden. Şimdi bu kapıyı da yaptırmam belli bir zaman alacak. Mesela ben size diyorum işte Avrupa'da birçok şeye kolay ulaşabiliyorsunuz. İşte anlatmıştım videonun başlarında, ısıya dayanıklı beton mesela. Hazır gidiyorsun, alıyorsun, içine suyu atıyorsun. Ha bilmiyorum, belki Türkiye'de de bazı dükkanlarda vardır ama ulaşabilirliği ne kadar kolaydır onu bilmiyorum.
Artık devir internet devri. Belki internetten hemen bulunabilir. Mesela burada olmanın kötü yanında şu. Mesela şuraya kapı yaptıracaksınız. Mesela Türkiye'de gitsen sanayide hemen işte kaç lira? yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira yaptırıyorsunuz. Ama burada böyle bir sanayi mantığında bir yer yok. Gidip de böyle demir kapı yapan e, firmalara gitseniz ya bu, buraya ak-, akıl almaz fiyat isterler. O yüzden de bakacağım bir çaresine. Kaynaktan anlayan buradaki arkadaşlarımızdan yardım isteyeceğiz. Artık onlara da yine ücret üç beş neyse onlara da verir. Oraya bir kapı yaptıracağım. Hani böyle şeyleri belki videoyu sunduğumda olmayabilir. Sonradan artık bu incik boncuk işlerini yaptıracağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşamada o zaman görüşmek üzere.